Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Eski Libas Gibi türküsünü işleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi uzatmadan türkünün nakarat kısmına geçiyorum. Arkadaşlar türküyü re kadar işleyeceğiz. Arkadaşlar akordum alt tel re, alt tel re arkadaşlar. Orta tel sol, üst telde do arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi nakarat kısmına geçiyorum. Fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 si sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 fa sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi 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 re re mi mi fa mi mi re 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 re. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 fa sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi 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 re re mi mi fa mi re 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 re. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 fa sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re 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 mi fa mi re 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 re. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 la sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi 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 re re mi mi fa mi re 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 re. Arkadaşlar son kez tekrar ediyorum. Fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 fa sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi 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 re re mi mi fa mi re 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 re. Arkadaşlar şimdi burada bir solist girişi var. Şöyle arkadaşlar. Re mi fa sol. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Re mi fa sol. Arkadaşlar son kez tekrar ediyorum. Re mi fa sol. Arkadaşlar şimdi söz kısmına geçiyorum. Mi mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa fa fa.
Mi mi fa fa sol la fa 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 mi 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 fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Mi fa sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re. Arkadaşlar son kez tekrar ediyorum. Mi fa sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi fa sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re. Arkadaşlar şimdi söz kısmını çalıp nakarat kısmıyla birleştireceğim arkadaşlar, notalarını söyleyip. Mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi fa sol sol fa sol la fa sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 sol fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 fa sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi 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 re re mi mi fa mi re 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 fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 fa sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi re re mi fa mi re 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 re. Arkadaşlar bir daha tekrar ediyorum. Mi fa sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi fa sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi Fa sol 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 la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 fa sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi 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 re re mi mi fa mi mi re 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 fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa fa sol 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 fa sol sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi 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 re re mi mi fa mi re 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 re. Arkadaşlar son kez tekrar ediyorum. Mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi fa sol sol fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re fa sol la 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 si la la sol sol fa fa la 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 sol sol la la si la la sol sol fa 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 sol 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 fa fa sol la sol sol fa fa mi mi fa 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 mi mi fa fa sol fa fa mi mi re re mi re re mi fa mi re re re. Arkadaşlar türkünün notaları bu şekildeydi. Arkadaşlar şimdi notalarını söylemeden çalacağım.
Arkadaşlar, türkü bu şekildeydi. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like tuşuna, beğenmediyseniz dislike tuşuna basabilirsiniz. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, lütfen yorumlara <laughs> kötü içerik yazmayın artık. Bıktım arkadaşlar artık ya. Bıktım arkadaşlar. Bunu söyle söyle dilimde tüy kalmadı. Tüy, lütfen şunu söyletmeyin bana artık. Arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.